Neler dönüyormuş bu evde ya?
Ah, bir cumhuriyet altını çıksaydı bari, o bile bir şeydi.
Sabit sağ olsun herkese yetiştirmiş apartmanımızın sarnıcı var diye. Sabahleyin Neriman Hanım telefon etti. Bir arıtma tesisi koyalım da kullanalım diyor. Ya o kadar para veriyoruz diyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Kapıya bak kız.
Merhaba.
Aa, nasılsın? İyisin?
Günaydın. Rahatsız etmiyoruz değil mi?
Rica ederim, buyurun.
Sana ne oldu ya?
Önemli değil. Ayaklarım biraz sakat. Bir de akciğerlerim işte.
Heh. Alma Burhan Altıntop'un ahını, çıkar aheste aheste.
İstemiyorum odanızı. Alın geri. Alın odanızı. Beddua mı okudunuz? Ne yaptınız? Başıma gelmeyen kalmadı.
Ah tamam tamam, nasıl istiyorsan. Yalnız sen de benim anaokulu masa sandalyemde oturabilirsin diyeceğim ama senin de sandalyen var yanında taşıyorsun.
Hiç sevinme Burhan. Hiç sevinme. 2 gün, 2 gün.
Siz bunu konuşmaya mı geldiniz buraya? Bir şey içer misiniz?
Hayır, konumuz başka. Bu apartmanın altından sarnıç çıkmış değil mi?
Ya evet. Siz belki anlarsınız bu işlerden. Osmanlı'dan filan kalma mı acaba?
Sanmam, o devirde Nişantaşı'nda yerleşim yoktu. Yani olsa olsa Bizans sarnıcı falandır.
Ay ne enteresan, ne hoş.
Evet, eğer öyleyse bu binanın da yıkılması lazım.
Ne?
Oh shit.
Aa, ne demek ayol?
Hayır, eğer önemli bir tarihi eserse apartmanın yıkılması lazım. Anıtlar Kurulu'nun haberi olmalı. Bir bakmak lazım kaçıncı yüzyıl falan.
Hiçbir şeyince yüzyıl kızım. Biz istemeyiz öyle şeyler. Sevmeyiz yani. Bitti bu iş, kapandı.
Tarihi eser diyorum hanımefendi. Kültür mirası. Yani Bizans sarnıcı mı önemli yoksa bu beton yanı apartman mı önemli?
Tabii ki bu apartman önemli kızım.
Ay ben bu saatten sonra nerede neyi bulacağım ya? Büyük bir trajedi yaşıyorum ama.
Aa, sinirimi oynattı ayol. Aa, lafı duydunuz mu? Ha? Evimiz yıkılacakmış.
Hayır hayır. Biz istemiyoruz öyle şey. Bahçeyi de yeniden dolduracağız zaten. Bitti.
Hiç sanmıyorum. Ben bunu Anıtlar Kurulu'na haber vereceğim.
Ne?
Ha, veremeyeceksin kızım.
Niye?
Çünkü ben seni paralarım ayol.
Nasıl yani?
Anlatayım. Böyle didik, didik, didik. Yolarım seni! Biz kolayla yapmadık bu apartmanı. Kocam benim yıllarca tatlı sata sata bu paraları biriktirdi, anlıyor musun
Tabii o kadar emek var, o kadar sütlaç var.
Devlet size bir şey öder canım. Yani başka yere falan taşınırsınız. Ne yaygara yapıyorsunuz ya?
Aa, sen bayağı planı yaptın yani buraya gelirken. Helal olsun ya. Sen de öyle duruyorsun orada Cem yani. Salak gibi oturuyorsun. Bir şey söylesene.
O saat ne yapsın bir çare? O saat kalkamıyor ki yerinden. Ay neler geldi bizim başımıza neler.
Hadi kızım hadi. Bu konu bitti. Haydi güle güle.
Benim için bitmedi. Ben doğru olanı yapmak zorundayım. Hadi.
Evet, iyi günler.
Allah Allah. Güle güle.
Ay gitti gitti ha dostlar. Gitti gitti koca apartman. Ne yapacağım benim barkım gitti.
Allah aşkına susun Burhan Bey ya.
Tahsin'cim bir şey olur mu?
Ne bileyim ben İfo. Şimdi bu gidip söyler mi acaba Bizans sarnıcı var diye?
Bence söyler.
Vallahi dayı eğer öyle çok değerli tarihi bir eserse bunlar müze falan yaparlar, doğru yani.
Nesi doğru oğlum? Ha? Nesi doğru? Ay çıldırtacaksınız siz beni. Biz nerede oturacağız evladım? Aslı nerede oturacak? Volkan nerede oturacak? Nereden bulacağız aile apartmanı bir daha? Ben bana bunu bile değiştiremem. Değiştiremem.
Anam! Gitti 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 ha dostlar. Ha zenci dostlar, ha dostlar.
Ay. Durup dururken evimizden mi olacağız şimdi?
Of of of. Koskoca Sütçüoğlu apartmanı. Bir döneme tanıklık etmiş hatıralarla dolu bir bina.
Devlet öder paramızı herhalde ya.
Ya kaç tane hesap eder dediler be kızım. Birine mal satma gibi değil ki bu. Hani sana satmam, öteki daha fazla para verdi diyebilir misin?
Of of.
Hepsi benim yüzümden oldu.
Yok canım, Sacit'le ortak çalışmanız.
Ocağınıza incir ağacı diktim.
Yıllardır yapıyorsunuz zaten.
Efendim tatlım?
Yok bir şey Burhan Bey.
Of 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 of. Vicdan azabından ölebilirim. Şu anda kendimi affettirmem lazım. Şu anda sizin yaşadığınız bu acı ve felaketin iki katını benim kendi yaşamam lazım, biliyor musunuz?
Ne yapacaksınız Burhan Bey?
Makbule'yle mi evleneyim? He? Böylece her şeyi dengelemiş olurum.
Olur mu öyle şey canım?
Yo yo gerçekten bakın, gerçekten ben bunu istiyorum. Başka türlü rahat edemeyeceğim. Geceleri rahat uyuyamayacağım yani.
Olmaz öyle şey, olmaz.
Ya niye olmasın dayı? Evlensin rahat etsin. Demek ki çok aşık.
Makbule, evladım sen önce bir boşan.
Şimdi bunların konuşmanın sırası değil.
Ya.
Ne ya? Ne? Bak Burhan bile vicdan azabından ölüyor. Nerede bizim Hayta Sacit? Yok tabii. Vurdu kapıyı çıktı gitti. Ne bir özü ne bir şey.
Dayaklık o dayaklık. Vallahi biri çıksa şunu bir güzel dövse oh diyeceğim.
Ay kim o?
Kız gidip hemen haber vermiş olabilir mi?
Vallahi her şey beklenir.
Delikten bak öyle aç kapıyı. Üniformalı bir adam.
Eyvah! Açma açma! Ya nasıl açma? Nereye kadar kaçacağız? Açsın belki konuşursak ikna ederiz.
Ay Allah'ım başımıza bunlar da mı gelecekti?
Ay, evimizi başımıza yıkacaklar.
İyi günler. Telefon ve elektrik faturaları.
Aa, sağ olun.
Böyle yaşanmaz ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.